Arkadaşlar merhaba. Bir Honda Dio'muzun hava filtresi kontrolünü yapacağız şimdi. Vidalarını söktük. İç aksamı şu şekilde. Şu anda bu şekilde bir beş bin kilometre oldu. Bir hava vurup gene tekrar yerine koyacağız. Yani e, hava filtresi değişim aralığı da sekiz bin on bin arası e, kontrol edilip değişmesi gerekiyorsa değiştirilmesi gerekiyor. E, tozlu ortamda bulunuyorsanız bunu daha erken yapabilirsiniz. Ama ortalaması sekiz on bin. on beş bin de giden var. Ama en sağlıklısı sekiz on bin aralığında değişmesi gerekiyor. Zaten çok tabii pahalı bir malzeme değil. Bunun orijinalini kullanmasanız da olur. Yani yüz T L yüz elli T L bir şey. Hava filtrelerinde orijinal alınmaz yani. Çok da bir gereksinimi de yok. Hava filtresi sonuçta. Kağıttan oluşan bir filtre.